Merhaba sevgili gençler. Ben Kabul Hoca. Bugün tork konusunu işleyeceğiz. Tork konusu denge ile bağlantılı olan bir konu. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen geçelim dersimize. E, bu konuda neler öğreneceğiz arkadaşlar? Öncelikle torkun ya da diğer ismiyle momentin ne olduğunu, torkun yönünü ve bileşke torku görmüş olacağız. Hemen başlayalım. Tork arkadaşlar kuvvetin döndürücü etkisidir. Vektörel bir büyüklüktür. Bunu bileceğiz. Yani moment ifade olarak arkadaşlar kuvvet çarpı dik uzaklık olacak. Yani torkumuz ya da momentimiz eşittir F çarpı D olacaktır. F'in birimi arkadaşlar Newton, D'nin birimi metre. Newton çarpı metre bize neyi verecek arkadaşlar? Joule'u verecektir. Yani aslında bir nevi e, iş de yapmış olacağız. Bir de arkadaşlar ikinci bir ifademiz uzantısı uygulama noktasından geçen kuvvetlerin momenti yoktur. Ya da bir diğer ifadeyle sıfırdır. Yani arkadaşlar buraya baktığımız zaman biz menteşeye şekildeki bir F bir kuvveti uygularsak çubuğu döndüremeyiz. F iki de yine aynı şekilde arkadaşlar çektiğimiz zaman bir dönüş olmayacaktır. Dolayısıyla tork bir sıfır ve tork iki sıfır olacaktır. Geçelim arkadaşlar. Eğer açı varsa, açı varsa arkadaşlar iki çözüm yolumuz var. Ya bileşenlere ayırırız ya da kuvvetin uzantısını alıp bir menteşede bir dikme indiririz. O şekilde buluruz. İsterseniz başlayalım. Şurası F Y bileşeni. Şurası F X bileşeni. Zaten F X'in uzantısı uygulama noktasından geçtiği için bunu almamıza gerek yok. O zaman yazıyoruz. Tork eşittir F Y çarpı D ya da tork eşittir F çarpı D çarpı sin alfa deriz. Nedeni ise arkadaşlar şu, F Y yerine biz ne yazabiliriz? F sin alfa yazabiliriz. Yani şu ifadeyi elde ederiz. İkinci ifademiz ise arkadaşlar şurası alfa ise burada alfa. Kuvvet çarpı dik uzaklık, yani torkumuz F çarpı L'dir. Burada bir açıklama yapalım. Sin alfa eşittir L bölü D ise L yerine ben D sin alfa yazarsam, bunu da getir burada yerine yazarsam, tıpkı bir önceki ifadede olduğu gibi F çarpı D çarpı sin alfa ifadesini yine elde etmiş oluruz. Bakın arkadaşlar ikisi aynı. Devam edelim arkadaşlar bir sonraki sayfamıza.
Bu sefer arkadaşlar bileşke tork göreceğiz. Torkun iki yönü vardır arkadaşlar. Yani biz bir tarafa bir desek diğer tarafa iki deriz. Bir tarafa artı desek eksi deriz. Sağ desek sol deriz. İçe doğru desek dışa doğru deriz. Onun için momentin iki yönü vardır. Saatin dönme yönü ile aynı, saatin dönme yönü ile ters olarak genelleyebiliriz. Peki tork vektörünün yönü nasıl bulunur arkadaşlar? Yönü ise sağ el kuralı ile bulunur. Sağ elin arkadaşlar dört parmağı dönme yönünü, baş parmak ise arkadaşlar e, moment vektörü veya tork vektörünün yönünü gösterir. Şekilde arkadaşlar bir civataya biz e, dönme yönünü aşağı doğru çekersek ya da dönme yönü aşağı doğru olursa bakın baş parmağımız içe doğru olur ve aşağı doğru çekilmiş olur. Dolayısıyla tork vektörünün yönü neresi olur arkadaşlar? İçe doğru olur. İkincisinde ise arkadaşlar bu sefer dönme yönü saat yönünün zıttı arkadaşlar. Dolayısıyla ne olacaktır? Tork vektörünün yönü yani dışa doğru olacaktır. Bu şekilde de arkadaşlar konumuzu bitirdik. Konu kısmını. Şimdi soru kısmına geçelim. Birinci sorumuz arkadaşlar şöyle bir ifade var. Kuvvetlerin O noktasına göre torkları istenmiş. Yalnız şurada bir ifade de e, söyleyeyim. Her bir birim F, her bir e, birim arkadaşlar uzaklık cinsinden D olarak verilmiştir. Dolayısıyla ben şöyle diyebilirim. F bire aynı zamanda kök iki F, F ikiye iki birim olduğu için iki F ve F üçe arkadaşlar direkt bir birim olduğu için F diyebiliriz. Bunların dik uzaklarını da hemen e, alabiliriz direkt. bir birim, iki birim. Bu da arkadaşlar kök iki birim. Yani kök iki D dersek şurası D, şurası iki D olmuş olacaktır. Hemen çözüme geçelim arkadaşlar. Tork bir eşittir kök iki F çarpı kök iki D. Tork iki eşittir. Şurada iki F çarpı D. Tork üç eşittir F çarpı arkadaşlar görüyorsunuz iki D olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar nasıl bir sonuç elde ederiz? Tork bir eşittir. Bakın burada iki F'de çıkıyor bu da. Tork iki o da eşittir tork üç. Yani üç kuvvetin de O noktasına göre torkları eşit olmuş oldu. E peki hocam ben bunu bileşenlere ayırsam olmaz mıydı? Olurdu. Bileşen ayırdığınız zaman bire bir ayırırsınız. Uzantısı uygulama noktasının geçtiği için bu sıfır olacak. Direkt F çarpı iki D de diyebiliriz. Yine aynı sonucu verecektir. E, anlaşıldıysa arkadaşlar hemen ikinci sorumuza geçelim. Burada da kuvvetlerin O noktasına göre bileşke torkunu istemiş. Yani bileşke tork derse arkadaşlar o zaman ben bunun önce yönlerini bulurum her bir kuvvetin. Bir bakalım. dört F O noktası burada olduğu için bakın şu tarafa dönme yönü olacak. Bakın üç F şu tarafa olacak.
Bakın buradaki F aşağı doğru, yani şöyle olacak. iki F ise arkadaşlar yukarı doğru, yani dönme yönü böyle olacaktır. Hemen bakalım, saatin dönme yönü artı demişiz. O zaman bu artıdır. Bu artıdır. Bu eksidir. Bu eksidir. Toplam torku şöyle alalım arkadaşlar. Önce artıları isterseniz yazalım. dört F çarpı üç D artı iki F çarpı iki D. Sonra eksileri yazacağım. üç F çarpı üç D eksi F çarpı D olacak. on iki on altı F D'den on F D çıkarıyoruz. O zaman bizim toplam torkumuz artı altı F D olacak. O zaman çubuk O noktası etrafında artı altı F D'lik moment ile döneceğini söyleyebiliriz. Hemen bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Bir sonraki soruda arkadaşlar T bir T iki ip gerilmesi var ve bir bilye arkadaşlar ok yöne bir metre hareket ederse bunların nasıl değiştiğini bize sormuş. Hemen bulalım. İsterseniz şöyle yapalım. Çubuğu ağırlıksız kabul edelim. Ağırlıklı olsa da aynı sonuç çıkacak da işlem kalabalığı olmasını istiyorum. Bu bu tarafa doğru. Bu da bu tarafa doğru olacaktır. Tabii biz T ikiye göre moment alırsak. T ikiye göre moment ya da tork alınırsa bakalım neler olacak. Şimdi isterseniz şuraya x diyelim. Şurada y diyelim. T bir çarpı x eşittir G çarpı y olacaktır. Bakın arkadaşlar. X değişmiyor. G değişmiyor. Y gitgide artıyor. Dolayısıyla T bir ne olur arkadaşlar? Artacaktır. T bir artar. İkinci ifadeyi de isterseniz kuvvet dengesinden yapalım. Yani yukarı çeken T iki, aşağı çeken G artı T bir olacaktır. Peki G zaten değişmiyordu arkadaşlar. E, T bir artı eşitliğin bir tarafı artarsa diğer tarafı da artmak zorundadır. O zaman T ikide ne olur arkadaşlar? Artmış olacaktır. Yani hem T bir hem T iki artar. İsterseniz T bire göre moment alıp da yine T ikiyi artar bulabilirsiniz. Evet. Bu sorumuz da böylelikle bitti arkadaşlar. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. elli iki Newton ağırlığındaki türdeş küreyi basamaktan çıkarabilmek için en az kaç Newton'luk kuvvet gerekir? Şimdi arkadaşlar burada küreyi basamaktan çıkarma sorununda önce şöyle bir ağırlığını indirelim. Kaç Newton'muş? elli iki Newton. Daha sonra şunun uzantısını alalım. Şurası yedi R ise şurası ise arkadaşlar kaç R kalır? beş R.
Şurayı sekiz R vermemiz gerekiyordu arkadaşlar. Pardon. sekiz R. sekiz R. Dolayısıyla beş R oldu arkadaşlar. on üç R olacağından dolayı. Şurada ne kaldı arkadaşlar? on iki R kaldı. Peki elli iki Newton ağırlığındaki türdeş küreyi basamaktan çıkarabilmek için en az ifadesi gerekiyorsa ben küreye üzerinde alınabilecek en büyük uzaklığın çap olduğunu söylerim. Dolayısıyla kuvveti de buna dik alırım. Bunun nedeni ne arkadaşlar? Nedeni de şu. Şimdi torkum F çarpı D çarpı sin alfa değil mi? Peki ben F'i en az alacaksam, F'i en az alacaksam D'yi ve sin alfayı maksimum seçmem gerekmiyor mu? Ondan dolayı arkadaşlar e, sin'i doksan alırım ve buraya F'i yazdığım zaman artık buraya göre momentimi ya da torkumu alabilirim. Bu bu tarafa, bu da bu tarafa çevirecektir ve bunlar birbirine eşit olacaktır. F çarpı toplamda yirmi altı R eşittir elli iki çarpı arkadaşlar on iki R. Şimdi şurasıyla şurası gitti iki. O zaman F eşittir yirmi dört Newton çıkacaktır. Gider. Evet. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. otuz Newton ağırlığındaki eşit bölmeli türdeş çubuk dengede olduğuna göre, bakın arkadaşlar otuz Newton ağırlığında demiş. O zaman direkt otuz Newton'u tam türdeş olduğu için tam ortadan aldık. otuz Newton. Bir de şurada ise arkadaşlar yirmi Newton'luk bizim bir yükümüz var. Şuraya göre moment alırsak, bakın bu bu tarafa, bu bu tarafa, bu da bu tarafa olacaktır arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla sağa çeken kuvvetlerin yaptığı moment sola çeken eşit olmalı. Çünkü ifade dengede. E teker teker alalım isterseniz arkadaşlar. T çarpı sin otuz yedi çarpı bir, iki, üç, dört, beş eşittir. Şuralarda arkadaşlar elli üç derece olacak. elli üçe elli üç. otuz çarpı üç çarpı sin elli üç artı yirmi çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çarpı sin elli üç. Düzenleyelim biraz. T çarpı sin otuz yedi üç bölü beş çarpı beş eşittir. otuz çarpı üç çarpı dört bölü beş yine artı yirmi çarpı altı çarpı dört bölü beş. Düzenleyelim biraz arkadaşlar. Şunlar gitti. Şurada üç T kaldı. Şunla şu gitti. Burada altı kaldı.
Ee, şunla şu gitti. Burada da arkadaşlar ne kaldı? dört kaldı. Aslında direkt şu üçü de eleyebilirdik. Neyse. altı kere dört yirmi dört çarpı üç kalsın burada. Artı dört kere dört on altı çarpı altı. Şöyle bir sadeleştirme daha yapalım. üçler de gitsin. Şurada iki kalsın. O zaman T eşittir yirmi dört burada, otuz iki burada. Toplamda elli altı Newton olur arkadaşlar. Evet. Sırada bir sonraki soruya geçelim. Ağırlığı kırk beş Newton, uzunluğu beş metre olan türdeş. E, uzunluğu arkadaşlar beş metre ise otuz yedinin karşısı şurası üç metre. Otomatikman şurası arkadaşlar nedir? dört metredir. Direkt böyle alabiliriz. E, buna göre düşey duvarın tepkisi kaç Newton? Yalnız bir şey daha verilmiş. Düşey duvarın sürtünmesi önemsiz. Dolayısıyla arkadaşlar burada sürtünme olmadığı için sadece buradaki tepki kuvvetini istiyor. F K diyelim buna. Şurada arkadaşlar şuraya göre moment alırsak ağırlığı da eğer biz burada direkt indirirsek ağırlığımız zaten kırk beş Newton. kırk beş Newton. Hemen bu bu tarafa çevirmeye çalışacaktır. Bu da bu tarafa. Dolayısıyla bunları yine birbirine eşitleyeceğiz. Zaten dik uzaklıklarımız belli arkadaşlar. F K çarpı üç eşittir kırk beş çarpı, bakın arkadaşlar şuralar ikiye iki metre oldu. kırk beş çarpı iki. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? F K üç F K eşittir doksan, F K eşittir otuz Newton olacaktır. Evet arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruya. Evet, bir başka soru arkadaşlar. Türdeş ve özdeş P ağırlıklı. Yine arkadaşlar eğer bükülmeli çubuk verildiği zaman size yapmanız gereken şu. Hemen çubuğun uzunluğuna on verin. Dikmeleri indirin ki açılardan bir kereden kurtulun. Ağırlıklarını da hemen direkt indirelim. İkisinin de. Bakın size kolay bir yol öğreteceğim. Hemen direkt. Bakın arkadaşlar otuz yedinin karşısı altı. elli üçün karşısı şuraya elli üç. sekiz olduğu için dörde dört. Burası arkadaşlar beşe beş kalır. Bakın açılardan kurtulmuş olduk. Ne oldu? Yükler bu tarafa doğru çekti. T de bunlara zıt yönde oldu ve bunları biz birbirine ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Bakın T çarpı beş, on, on dört, on sekiz eşittir. P çarpı, şuradaki P'yi aldık buraya göre. P çarpı dört artı P çarpı beş, dokuz, on üç.
on üç aldığımız zaman on sekiz T eşittir on yedi P olduğuna göre T eşittir on yedi P bölü on sekiz ifadesini elde ederiz. Evet arkadaşlar, konunun son sorusuna geldik. Bunu da çözelim. Türdeş ve özdeş P ağırlıklı levhalardan oluşan düzenekte, düzenek dengede ise T bir bölü T iki oranı bizden istenmiş. İsterseniz arkadaşlar bunları parçalayarak yapalım. Şimdi şöyle alalım. Şu dördünü alalım. dört P. Şu üçünü alalım. üç P. Şimdi T ikiye göre moment. T ikiye göre tork alınırsa ya da moment alınırsa zaten dört P sıfır oldu. T bir çarpı bir, iki, üç eşittir üç P çarpı bir, iki, iki buçuk. Yani beş bölü iki dersek arkadaşlar. Buradan üçler gitsin. T bir ne çıktı? beş P bölü iki. Sonra arkadaşlar yukarı çekenler yani T bir artı T iki aşağı doğru çeken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi P'ye. E ben bunu getirip şurada yerine yazarsam arkadaşlar yedi P'den beş P bölü iki çıktı. T iki eşittir dört buçuk yani dokuz P bölü iki kaldı. E bizden arkadaşlar bunların oranı istenmiş. O zaman arkadaşlar şunu da şöyle çekelim. T bir bölü T iki oranımız eşittir beş bölü dokuz olacaktır. E, ikinci bir yol isterseniz önereyim arkadaşlar. Hemen ikinci bir yol da verelim. Direkt aslında burada hazır şeklimiz olsaydı yine de şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam, yeterlidir bu. Evet, şimdi şu T bir, şu T bir, T iki. Tamam. Şimdi isterseniz yine burayı dört alalım. Şu dört P'nin uzantısı direkt buradan geçtiği için buraya verebiliriz. Benzer şekilde şunu da arkadaşlar iki P olduğu için direkt şuna verebiliriz. Kalan şunu ise arkadaşlar tam ortada olduğu için yarısını buna, yarısını buna verebiliriz arkadaşlar. İşte burada da görülmek üzere arkadaşlar, görüldüğü üzere T bir bölü T iki oranı yine beş bölü dokuz çıkacaktır. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone, e, kanalıma abone olmayı da unutmayın.